Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bir seriye başlamıştık. Rastgele takım seçip onun dizilişiyle online maç oynama serisi. Bununla alakalı bir maç oynamıştık. Seçtiğimiz takım Japon 2. liginden, bu takımda Trinata, Oita Trinita takımı. Dizilişi bu şekildeydi. Bu takımla iki maç oynamıştık. Bu dizilişle iki maç oynamıştık. Şimdi yine rastgele bir takım seçelim. Çok bilinen takımlardan değil de bilmediğimiz takımlardan seçelim istiyorum. Onların dizilişi neyse artık sürpriz bir diziliş olacak. Dizilişe göre kadromuzu oluşturup sonrasında maça geçelim. Öncelikle bir takımımızı değiştirelim. Rüya takım kısmına geçiş yapıp buradan milli takım seçelim istiyorum. Milli takım seçmemiştik. İlk videomuzda kulüp takımı seçtik. Bu sefer Afrika milli takımlarından birisi olsun. Bu arada rüya takıma girecektik. Girdik. Buradan milli takımlardan Afrika milli takımı olsun. Şöyle aşağılara doğru inelim. Zambiya varmış. Zambiya dikkatimi çekti. Zambiya'nın dizilişi neymiş bakalım. Hatta takımımızın adını da değiştirelim. Zambiya yapalım. Zambiya olarak şöyle, hatta yağlı Zambiya olarak ayarladık. Şimdi diziliş kısmına geçelim. Farklı bir diziliş çıksa, çok kullanmadığımız değişik dizilişlerden biri olsa daha da güzel olabilir. Şimdi buradan dizilişi değiştir diyeceğiz. Varsayılan dedik. Zambiya milli takımının dizilişine geçti. Çarpıya bastığımızda hangi diziliş aslında doğru kenarda yazıyor. 4-4-2 yazıyor. Çok da bir gerek kalmadı. Gördüm, heyecanı bozuldu biraz. Bu şekilde bir 4-4-2'ymiş. Sürpriz oldu. Ben klasik eski kanatlarda kullanacağımız ileride iki santrafor yan yana zannediyordum. Değişik oldu yine de. Zambiya milli takımının dizilişi bu tarzmış. Şimdi biz burada bir düzenleme yapsak. Gizli forvet Firmino'yu buraya çektik. Sol kanatımız Rafael Leao burada. Pedri geçen maç harika oynadı. Onu göbek olarak kullanalım. Sağ kanatta Cancelo. Sol bek Hernandez'imiz var. Aa, bizim sağ bek, hatta şöyle de yapabiliriz. Hücum oyuncusu birini sağ kanata alabiliriz. Oraya De Paul'u çektim. Solda Rafael Leao. İleride vardı Firmino. Sağ bekte Cancelo. Sol bekte Hernandez. Stoperlerde Çağlar Söyüncü, Kim Min-jae. Kalecimiz zaten alternatifsiz. Form durumuna bakalım. Kalecinin formu iyi ki B'miş. Yedeklerde evet, bu futbolcumuzun form durumu çok düşük ama bakalım maç öncesi nasıl gelecek. Beto'nun da form durumu düşük. Badiashile formu iyi. Kim Min-jae ile Çağlar Söyüncü'yü de bozmak istemiyorum. Bu kadromuzda bir rakip aramaya koyulalım. Arsenal takımı geldi. Sabiri 999. Bir an Sabri diye okuyacaktım. Hani kendi ismim. Sabiri rakip. Bir bakalım rakibin kadrosuna. 4-4-2 ile geliyor. Klasik. Aa, iki tane gizli forveti var. Lewandowski ve Firmino'yu gizli forvet şeklinde kullanıyor. Form durumuna baktık. Vardy formsuz geldi. Badiashile de çok iyi gelmiş. Rashford'u çekelim ama Rafael Leao'yu orada oynatalım biz. Rashford solda kalsın. Zambiya milli takımı İngiliz devi Arsenal'a karşı. Bu arada rakibin de güzel oyuncuları vardı bazı pozisyonlarda.
Benzer dizilişle oynuyoruz. Bizim forvetler sadece yan yana değil. Ceza sahası dışında şut şansı vermeyelim. Önümüzde kalmadı Roberto Firmino. Şimdi aldık. Kim Min-jae ile kaptık. Aşağıya doğru dönelim. Pas çok kötüydü. De Paul'un da güzel koşusu vardı rakip kaleye doğru. Çağlar Söyüncü. Şu pası ver Çağlar. Ah be, topu iyi kazanıyor da pası veremiyor. Kim Min-jae, sen de şunu kazanır mısın? Kalecimiz İyi şut çıkardı ama. Cristiano Ronaldo çıkmadı, kazandık. Sağdan koşu yapan oyuncumuz Tchouaméni. Tchouaméni ile ortamız. Firmino'ya geldi, kafa vuruşuyla 1-0 öne geçtik. Zambiya milli takımı Arsenal karşısında Firmino'nun kafa golüyle 1-0 önde ama bu golde Tchouaméni'nin büyük bir katkısı var. Defansif orta saha futbolcumuz hücuma iyi destek verdi. İyi yere koştu. Ortası da çok güzeldi. Firmino'nun golünde en büyük katkıyı ben ona yazıyorum. Çok kalabalık. İyi basıyoruz. Şut çektirmedi Kim Min-jae. Hızlı çıkmamız lazım. Kanatta boşluk var. Kenardaki boşluk Rashford. Ceza alanı doğru da koşu yapan oyuncularımız var. Rashford'da şöyle dudak uçuklatan bir şut denesek. Rashford'la köşeden şutumuz belki gol olabilirdi. Kaleci öteki tarafa yattı. Bir tık daha havadan gitse olacaktı aslında. Çok yerden gitti. Sağ tarafa doğru pas verecek. Çağlar Söyüncü geldi. Bunu da bozdu. Bu maçın adamı aslında Çağlar Söyüncü olabilir. Kalecimiz ne yaptın kaleci? Çıkmasaydın iyiydi. Kalecinin bir yanlış çıkışı. Kaleyi boşalttı. Orada iki oyuncumuz da Cancelo da hiçbir şey yapamadı. İzledi. Kalecinin de çıkışı boşalttı kaleyi. Güzel düşündü aslında rakip. İlk yarı bitmeden eşitliği sağladı. Galiba bitirebilir. İlk yarı bitti. 1-1. Zambiya Arsenal karşısında ilk yarıyı 1-1 eşitlikle tamamladı. Lucas Hernandez, Pedri. Pedri'nin pası geçti. Aşağıda koşu yapan futbolcumuz Rafael Leao al önüne. Alamadı. Oo, çok tehlikeli bir yerde faul derken biz yapmışız. Free kick kazandık zannetmiştim. Ama belli olmaz. Rakip kaleci ilk yarıda kötü çıkmıştı. Bir daha öyle bir çıkış yapar mı? Yok, yapmadı. Çağlar Söyüncü. Rakibe hiç izin vermiyor. Havadan pas denesek. Savunma arkasına doğru. Rafael Leao. Önüne alır mısın? Alamadı. Bu sefer faulü bize verdi. Evet, bu sefer faul bizim. Çok tehlikeli bir yerden kullanacağız. Evet, burada doğrudan tekme atmış. Kırmızı bile verebilirdi aslında. Biz burada şimdi duran topu kimle kullanacağız bir bakalım. Evet. A80'li De Paul var. De Paul'u kullanabiliriz. Elimizdeki en iyi frikikçi şu an kendisi. Falso çok veremez diye düşünüyorum.
De Paul'un şutu direkten döndü. Yapma Rashford, nasıl kaçırırsın bunu? Ben bu Rashford'u çıkaracağım kadrodan. Şu oyun maç şurada bir dursun. Bak şimdi golü atacak bak. Ama çıkaracağım. Kafaya koydum. Artık söz ağzından bir kere çıkar. Golü attı ama ben onu çıkaracağım. Şimdi oyunu bir durduralım. O kafa vuruşunu kaçırmayacaktı. Oyun planı diyelim. Rakibi de çok bekletmeyelim. Zaten yorulmuş kendisi. Sol kanata alabileceğimiz hemen isimlere baktığımızda şöyle bir değişiklik yapalım. Forvet'i de değiştirelim. Beto'yu alalım. Roberto Firmino'nun yerine de alabileceğimiz bir hücum oyuncusu aslında pek yok ama şöyle yaptık. Milan'ın genç yıldızını oraya çektik. Her ne kadar 2-1 öne geçtiğimiz golü atsa da o kafa golünü kaçırmayacaktı Rashford. Olacak iş değil. Daha zorunu attı belki diyeceğim de aslında attığı gol de kolay bir goldü. Milan'ın futbolcusu, top kaybı geldi. Firmino Ronaldo'ya döndü. Ronaldo da yorgun olabilir. Ama iyi geldi rakip. Solda Cristiano Ronaldo. Orta yapabilir. Ortası içeriye doğru. Kapatamadık orta bölgeyi. 2-2'lik eşitlik. Bekteki futbolcumuz Hernandez. İyi geldik ama. Güzel orta gol getirebilir. Forvetimiz Beto'ya doğru. Orada offside'a düştü galiba. Orta o kadar kötü ki gitti adama vurdurdu. Kısa çıkarsa belki topu kazanabiliriz. Kısa çıkıyor. Tam istediğimiz gibi. Falsomuz. Evet, çok büyük hata. Kısa çıkarsa kazanırız dedik. İçime de doğdu galiba. Öyle bir şey hissettim. Ve kısa çıktı üstteki adama doğru. Şu ilk yarıda da çünkü yerden pas vermişti. Onu yapmıştı bir kere. Bu sefer kazandık topu. Ronaldo. Orada futbol top rakipte. Ortalık karıştı. Kenardan boşluk çıkabilir. Koşu yapan oyuncumuzun önüne doğru versek De Paul. Çok hızlı değil ama yine de iyi gidiyor. Bir çalım denesek. De Paul'la çalımı ceza sahası dışından. Her şeyi çok iyi yaptı. Şutu iyi çıkaramadı ama yorgun. Hiç gücü kalmadı De Paul'un. Dakika 90. 3-3'lük eşitlik gelir mi? Son ataktı. Kim Min-jae, Pedri. Daha 5 dakika uzatma vermiş hakem. Ortaya doğru dönelim. O üst tarafı boşalttı ama pas yanlış yere gitti. Yine kazandık. Şu hemen önümüzdekine versek. Burada bitirme ama. 3-2 bitti. Zambiya milli takımı sürpriz bir sonuç aldı. Arsenal deplasmanında 3-2 galibiyetimiz ve maçın adamı da Çağlar Söyüncü olabilir. Çok iyi oynadı. Zambiya milli takımı olarak ikinci rakibimizi bekliyoruz. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Aslında milli takım gelse daha da eğlenceli olabilir. Belki gelebilir de. Bakalım milli takım mı gelecek? Yok. Bayern Münih geldi. Ahmet Hello. Değişik bir dizilişle geliyor. 3-1-4-2.
Güzel de futbolcuları var. Neredeyse her yerinde, alanında iyi futbolculara sahip. Kim Min-jae formsuz. Badiashile oraya alabiliriz. Arkaya adam kaçırmayalım. Orada ayağından açtı ama Çağlar ilk başta müdahale edemedi. Forvetimize dönsek. Yukarıda iki tane adamımız var. Aşağı doğru dönsek. Vardy ceza alanının içine girdik. Golümüzü attık. Dudak uçuklatan şutumuzla Vardy ile Zambiya milli takımı 1-0 öne geçti Bayern Münih karşısında. Kaleci de çıkıyordu. Alanı aslında daraltmıştı açıyı. Yine de topu ağlara yolladı. Santra'dan gol yemeyelim. Sağda Mbappe. Lucas Hernandez izin vermedi. Buradan Rafael Leao'yu kaçırabiliriz. Biraz bekleyelim. Leao gelsin. Yukarıdaki tane adamımız var. Arka direğe doğru ortamız. Geçmedi. Şimdi önümüzde De Paul. Kontrol etti, vurdu 2-0. Maça çok hızlı başladık. 2-0 öne geçtik. Bir an dedim De Paul vuramayacak herhalde. Önümüze de düştü top. İki adamla girdik içeriye. Aslında bu dizilişi de şimdi az önceki maçtan sonra biraz daha kavramaya başladım. Cancelo ile çalımlarla başlayalım. İçeri doğru girelim Cancelo'yla. Bir çalım daha geçti. Bir çalım. Hadi be. Aa, çok fazla abarttık. Cancelo'nun çalımları iyi aslında bir savunma futbolcusu olmasına rağmen. En arka direğe doğru yapamadı ama orta tarafta var diye doğru. Bu da gol. Rakip kaleci de her şeyi alıyor. Hani bunu kurtarabilirdi aslında. Çok sert bir vuruş değil. Aa, terste yakalanmış. Ortaya doğru gelirken oraya doğru zıplaması zor olacaktı. 3-0 öne geçtik. Zambiya milli takımıyla. Bu arada şarj da bitmek üzere. Rakip sertleşti. İndirdi. Tekrardan Leao'nun koşusuna doğru versek. Boş bir alan. Rüdiger'i çekti. Leao'nun falso vuruşları nasıl acaba? Rafael Leao'nun falsosu. Korner. Yani orta diyebiliriz. Çok iyi değil. Daha iyi vuruş yapan isimler var. Onu döndürüp 90'a falan atabilir. Şimdi Messi ile diğer taraftan vursak bambaşka bir şey çıkabilirdi. Dişleri de ilk maçımı oynuyorum galiba. Ha, bu arada Çağlar'dan çok büyük hata. Yapma Çağlar. Dönen top boş kale Neymar. 3-1'e geldi maç. Çağlar'dan bir top kaybı. Ara pası şeklinde vermedim galiba. Normal pası verdik. Rakip oyuncu kazandı. Çağlar. Kenardaki futbolcumuza versek. At. Geçti Rafael Leao. Rakibi yerde.
Havadan pas. Offside yok mu? Ben offside olur zannettim. Öylesine de vurdum. Topa vuran evet offside'miş. Ben de offside zannettim ama Badiashile ne arıyor oradaki? Galiba ben pası verirken el alışkanlığı ittiriyorum. Bu sefer verkaç oluyor. Adamı da yolluyoruz ileriye. Rastgele diziliş seçerek oynadığımız serimizin ikinci maçıydı. Bu maçta da maçın adamına bakalım. Oyuncu dereceleri. Rakipte Neymar 6.5 almış. Bizde Vardy 7.5, De Paul 7 ki De Paul göbek futbolcusu. Onu da kanatta oynatıyoruz. Hızlı değil ama yine de iyi maçlar çıkardı. Onu tabi orta alanda oynatsak daha da etkili olacak. Ben kanatta hızlı futbolcuları daha çok seviyorum. Milli futbolcumuzu nereye yazmış? Ta 4.5 vermiş. Ne kadar da top kazandı. Ama işte yediğimiz gollerden ya da atılan gollere göre dereceler vermekte Konami. Umarım bu serimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.